Selam arkadaşlar. Şimdi sizlere harika bir sandviç yapacağım. Ee, siz de bayılacaksınız. Şöyle çok az bir sıvı yağ koyuyorum. Birazcık da tereyağı ilave edeceğim. Bu sandviçe bayılacaksınız. Ee, sebzeli bir sandviç yapacağım. Diyet ekmeğiyle yine. Çok çok seveceksiniz. Eminim her zaman yapmak isteyeceksiniz. Şöyle yağımızı karıştıralım. Çok lezzetli, çok doyurucu bir sandviç yapacağız arkadaşlar. Yağımın fazlasını aldım, birazcık karıştırdım. Zeytinyağıyla karıştırdım. Hiçbir kokusu olmayan bir zeytinyağı, sebze yağı ve e, hakiki zeytinyağıyla karışım. E, buna bayılacaksınız. Eminim her zaman siz de yapmak isteyeceksiniz. Yumurtamızı döküyoruz. Yapacağınız ekmeğin büyüklüğüne göre yumurtayı ayarlayabilirsiniz. Diliminize göre ayarlayabilirsiniz. Ekmeğin büyü-, büyüklüğüne göre. Yumurtamızı tavaya alıyorum. Şimdi ekmeklerimi koyacağım. Şöyle arkalı önlü iyice yumurtalanması için yumurtaya buluyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Diğerini de aynı şekilde yapacağım. Tamam, bir kepek ekmeği arkadaşlar, hafif. Şöyle yumurtanın pişmesini bekleyeceğim. Evet, şimdi alt üst yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Harika bir sandviçimiz olacak. Şimdi malzeme, malzemelerimizi koymaya başlayacağız. Şu fazla yumurtalarını ortaya alıyorum. Ve sırasıyla malzemelerimizi koymaya başlıyoruz. Ben peynirimi dilimdi, şöyle böldüm. Şu şekilde peynirimizi koyuyorum. Her tarafına gelecek şekilde dilimimi böldüm ben. Kısık bir ateşte yapacağız. Ocağımın altını iyice kısıyorum. Sonra maydanoz koyacağım. Çok yakışıyor. Ee, denediğinizde bayılacaksınız. Çok harika bir sandviç oluyor arkadaşlar. Çok çok seveceksiniz eminim. Sonra domateslerimi koyacağım.
Görüyorsunuz harika gözüküyor. Ve burada satılan e, ıspanakları bu şekildeyken topluyorlar. Bakın baby e, spinach ıspanak diyorlar. Ispanak kullanacağım arkadaşlar ve çok yakışıyor. Bunlar çok tazeyken burada toplanılıyor. Ambalajlı kutularda temiz bir şekilde saklanıyor ve satılıyor. E, bu sandviçi ben çok yapıyorum. Kızım da çok seviyor. Size de özellikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle e, mutlaka bu sandviçi deneyin. Ispanaklarınız ıspanak yapraklarından, peynir, domates. Görüyorsunuz çok harika gözüküyor. Bütün malzemelerimi koydum. Bolca ıspanak koyacağım. Şu şekilde. Evet. Ve üzerine katlayacağım arkadaşlar diğer tarafını. Evet, bu iki dilim diyet ekmeğinden yapıyorum ben bunu. İçi bol sebzeli, yumurtalı. Görüyorsunuz. Çok harika gözüküyor. Bunu alalım, bir tane daha yapacağız. Onun içine ilave ederiz. Şu şekilde iki kere daha çevireceğim. Harika bir sandviç. Buna bayılacaksınız kesinlikle. Hemen denemenizi tavsiye ederim. Tekrar alt üst yapalım. Çok doyurucu, çok lezzetli. Çocuklarınıza bu şekilde yaptığınız zaman eminim çok sevecekler. Ispanak yemeyen çocuklarınızı düşünün. Ee, ya da maydanoz yemiyorlardır ama bir sandviçin içine koyduğunuz zaman o kadar dert etmiyorlar ve yiyorlar. İnanın yiyorlar. Görüyorsunuz harika gözüküyor. Bir kere daha çevireceğim. Peynir iyice e, sebzelerle özdeşleşmesini bekliyorum. İyice bütünleşsin ve servis tabağıma alacağım. Tekrar çevirelim. Sık sık çevirelim ki her tarafı eşit bir şekilde peynir erisin ve bütünleşsin. Görüyorsunuz ne kadar güzel gözüküyor arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ediyorum, bunu deneyin. Çok basit, hazırlanması da çok kolay. Çok çok seveceksiniz eminim. Ee, ben kahvaltılarda genelde tercih ediyorum. Ee, çok doyurucu bir öğün oluyor. Ee, içi zaten hep sebze. Ekmeklerimiz diyet ekmek. Ee, yumurta biliyorsunuz çok çok her gün tüketmemiz gereken bir besin. Ve şu şekilde harika bir sandviç yaptık arkadaşlar. Bir sefer daha çevireceğim, alt üst yapacağım arkadaşlar. Öf öf, görüyorsunuz arkadaşlar, harika bir sandviç oldu. Ben şimdi servis tabağına alacağım. Evet arkadaşlar, şöyle kürdanlarımı batıracağım ben. Dilimlerim dağılmaması için. Şu şekilde ve keseceğim.
Şöyle dilim yapacağım. Ve tabağıma öyle alacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar güzel gözüküyor arkadaşlar. Bakın ortasını göstereyim, dokusunu. Görüyorsunuz, harika gözüküyor arkadaşlar. Şimdi birazcık buna süsleyelim. Harika bir tabağımız olsun. Görüyorsunuz, harika gözüküyor. Şimdi zeytinlerimizden de ilave edelim. Tam bir kahvaltı tabağı yapalım arkadaşlar. Evet, harika bir tabağımız oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle iki zeytin daha ilave edelim. Bu tabakta zeytin çok yakışıyor ve çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Biraz salatalık ilave edelim tabağımıza. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz harika bir sandviç yaptık. Ee, çok doyurucu, besleyici, aynı zamanda da diyet bir sandviç oldu. İçerisini görüyorsunuz, peynirlerini ne kadar güzel bir şekilde. Bu peynir de yağsız, e, diyet bir peynir kullandım ben. İçerisinde ıspanak kullandım, maydanoz, domates, e, diyet ekmeği görüyorsunuz. Harika bir sandviç yaptık arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yanında böyle taze sıkılmış bir portakal suyuyla da harika gidiyor arkadaşlar. Şöyle yine göstereyim ben. Tabağımızda böyle güzel bir dekor yaptık. Ee, bu şekilde çocukların önüne koyduğunuz zaman hayır diyeceğini hiç zannetmiyorum. Ispanak ve maydanoz yemeğin çocuklarınıza böyle bir e, sandviç önüne koyduğunuzda hayır diyeceğini gerçekten sanmıyorum. E, sevdiklerinize de böyle tabaklar hazırlayabilirsiniz. Görüyorsunuz çok özel bir tabak oldu. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Eğer ilginizi çekiyorsa da abone olmanızı tavsiye ederim. Farklı tariflerle yine karşınızda olacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Amerika'dan sevgiler, selamlar.